Hepinize merhaba arkadaşlar. Eren'le bugün ne oynayacağız Eren? Evet, saklambaç oynayacağız. Eren, gel buraya gel. Yanıma gel. O gidiyor. Eren saklambaç oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Değil mi Eren? Hadi gel. Hadi yanıma gel. Yanıma gel Eren. Eren yanıma gel. Eren yanıma gel. Hadi şimdi ben sayacağım, tamam mı? Ben sayacağım. Sen de saklanacaksın. İyi misin? Hadi sayıyorum. Sayıyorum, saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Ay dur. Neredesin? Hadi sayıyorum. Git saklansana. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eren nerede acaba arkadaşlar? Burada! Yakaladım seni. <laughs> Sobele gel, sobele çabuk. Eren gel çabuk sobele. Sobe sobe yap. Orada mı oynayalım? Hadi yakalamaca oynayalım. Eren'i yakalayacağım. Eren'i yakalayacağım. Eren'i yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Hadi şimdi tamam, bitti. Şimdi saklambaç oynuyoruz. Bugün saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Hadi say. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saklan saklan hadi. 8, 9, 10. Eren neredesin? Buradasın. <laughs> Sobe, sobe diyorum. Gel sobele. Sobe, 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 sobe. Hadi sen say şimdi. Şimdi sen say, ben saklanacağım. Hadi.
3, 2, 1.
Heh, heh. Ben de şuraya saklanayım. Ben de şuraya saklanayım. Yakaladı beni. <laughs> Sobe, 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 sobe.
Sobe.
Tamam. Hadi ben sayıyorum. Şimdi sen saklanacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yuduk.
Yoruldun mu? Hadi biraz dinlen, otur dinlen bakalım. Gel sandalyeye otur, gel. Çık otur sandalyeye. Eren yorulmuş, biraz dinlenmek istedi. Hadi otur. Otur, seni böyle çevireyim. Hop yapayım. İster misin? Hadi yoruldun, dinlen biraz Eren. Gel gel, oturtayım Eren'i ben şimdi. Hop. Heh. Otur. Otur. Ah, niye kalktın? Gel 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 gel. Selam. <laughs> Oynayacak mı tekrar saklambaç?
Hayır.
Oynamayacak mı? Kapatıyorum o zaman videoyu.